Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Senden bir şey istemiyoruz ihtiyar. Oğlundan istiyoruz.
Benim oğlum boyun eğmez. Boşuna kendinizi yormayın.
Hiç merak etmiyor musun oğlundan ne istiyoruz? Birazcık canını yakacağız. Senin ömrün görmeye yeter mi? Bilemiyorum. Bunlar ne biliyor musun? Benim kardeşimin parmakları. Oğlum kesmiş. Şimdi senin nereni kesip göndereyim oğluna? Nereden başlayayım? E mesele tespiti vereyim.
Ben onu bahiste hakkımla alacağım zaten. Ama ondan gelmedim. Bu parmakları boşuna kaybetmedim. Acı çektiklerini göreceğim.
Baban nerede?
Reis onun bir kabahati yok.
Murat baban nerede?
Bilmiyorum Ömer. Mani olamadım. Ama çok kalabalıktılar. Ustamı alamadım ellerinden.
Seni aramadılar mı?
Oturun. Bu bozdoğanlar ne yer, ne içer, nerede yaşar? Her şeyi anlat.
İçeride çok anlatırlar. Bu şerefsizler ilk babalarını öldürmüş. Büyük olan mı daha psikopat, küçük olan mı kimse bilmiyor. Ama babalarını öldüren Ferhat. Büyüğü.
Neden getirdiniz beni buraya?
Oğlunla aran yokmuş. Dargınmışsınız.
Bizim de yoktu. Pederle. Rahmetli çok gaddar davranırdı bize. Çok canımızı yaktı. Aha burada uğurladık kendisini. Baktık uzun yaşarsa çok günaha girecek, cehenneme gidecek. Eh, hayırlı evlat olalım dedik.
Nerede kaldı lan içkim?
Cüneyt için iki dakikaya gider. Ben kediyi içirdim. O bile daha çok dayandı. Var mısın iddiaya?
Bunun dediği gibi oldu. Peder dirençli çıktı. Baktım hem acı çekiyor hem de ben de bahsi kaybediyorum. Bu kurşunlarla pederi gönderdim. Aman muhterem, kalbin mi var? Söyle ilaç getirelim. Sen bize lazımsın yahu.
Tesbihindeki mermi çekirdekleri oradan.
Nasıl?
Sıkmakla kalmamış. Polis eve gelip bunları bulduğunda ekmek bıçağıyla kurşunları çıkarıyormuş psikopat.
Kimsin?
Ne hayırsız evlatsın yahu. Babanın kalbi var, üzüp duruyorsun adamı.
Seni lime lime doğrayacağım. Derini yüzeceğim, kardeşini yedireceğim. Duydun mu beni?
Muhterem, senin bu oğlun hakikaten hayırsız. Babasını soracağı yerde, nasıl kurtarırım babamı diyeceği yerde tehdit savuruyor. Al, al şununla konuş, nasihat et.
Oğlum.
Babam. Baba merak etme. Kurtaracağım seni.
Aferin, hep böyle ol. Nasıl kurtaracaksın babanı? Dur, dur ben sana yardımcı olayım. Kurşun zehirlenmesinden gitmesin muhterem. Ee, ama her şeyi de sen benden bekleme. Sen de bir şeyler yap.
Bak, babamı bırak, beni al. Neredeysen geleceğim yalnız. Silahsız, ha?
Babamda üç kurşunum var. Bırakıp gidemem. Kendi babamda bırakmadım. Çıkarmam lazım.
Ne söyledi reis?
Ömer nereye?
Ne oluyor?
Ömer! Reis nereye?
Neredesin be adam?
Bir şey öğrenebildin mi?
Babasını öldürdüğü yer babamı orada tutuyor.
Emin misin?
Emin değilim, benimle oyun oynuyor. Söylediklerinden çıkan bu.
Olabilir. Onun babası, senin baban. Bu şerefsizden her şey beklenir. Bir şey öğrenince ben seni ararım.
Sana nasıl iyi davrandığımızı oğluna göstermek için operasyonunu kayda alıyoruz muhterem. Birazdan kurşunu çıkarmaya başlarken acıdan bayılacaksın. Oğluna söylemek istediğin son bir şey var mı?
Ömer'im, sakın kendini suçlama. Veren Allah, alan Allah. Unutma. Hakkım da, kanım da sana helal olsun. İyi ki benim oğlum olmuşsun. Annenle kardeşin sana emanet. Onlara sahip çık.
Vereni bilmem ama alan Bozdoğan. Bunu da sakın unutma.